Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta Kasım 2022 4. gün klan liglerinin videosunu çekmek için karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda Kasım 2022 4. gün klan savaş liglerinde elektro saldırıları yapacağım. Diğer hesaplarımda da ejder saldırı yapacağım. Bu benim ana hesabım BB12 olan. Önce burada bir elektro saldırısı yapalım. Savaşı yeniliyoruz ama yapacağım saldırısını. Çünkü sezonda belki sıralamada kalırız. Burası mantıklı aslında. Buraya bir tomruk atarla girersek ortalı şekilde şu hem bir X'e hem de iki tane cehennem kulesini alarak güzel olur burası. Klan kaleleri dolu ama problem olur mu bilmiyorum. Çünkü birlikleri bayağı düşük. Kraliçeyi falan çarpmayla alırım. Buraya saldırmayı düşünüyorum. Şöyle çıkalım. O zaman bir tane tomruk atar alalım. Şunun yerine. Tomruk atar alalım. Daha mantıklı olan. Evet. Bayağı iş yapar çünkü. Tamamdır. Şöyle 6. 6. saldıralım. Yenemezsek sağlık olsun. Zaten her türlü savaşı kaybediyoruz. Barbar Kral'da yatırdım. Problem olmaz inşallah. Pek yüksek değil seviyesi ama şeyin köyün yine de problem çıkabilir. Önce şu kraliçenin gelmesini bekliyorum. Hava savunması yani onu beraber alacağım. Şurada hava savunmasıyla patlatıcı anca almaya çalışacağım da bakalım olacak mı? Şuradan atalım. Ama oluyormuş, tamam, güzel oldu. Patlatıcıları da almış olduk. Aa, maalesef o gitmiş oldu. Yapacak bir şey yok. Şuradan şu şekilde atalım. Şuradan şöyle balonlarımızı atalım. Şuradan ejderlerimizi. Şöyle arkasından koruyucuyu. Şuradan da temizlik için şunları atalım. Güzel oldu bu şekilde. Oradan bir tam tekliği almış olduk. Bu bizim için iyi oldu. Aslında tomruk atarı çok iyi kullanamadım aslında. Bu problem çıkartabilir bize. Şurada bir tane daha öfke. Orayı çok hızlı temizlememiz lazım. Çünkü en önemli birlikler orada var. Tamam. İndirmiş olduk. Şurada koruyucunun özelliğine basalım. Hem kulenin etkisinden problem çıkmasınlar hem de klan kalesini temizlemiş olduk. Tamam, köyde pek de bir şey kalmadı. Elektro sayımız da aslında tamam yukarıda. Burası üçgenir ya. Üçgenmiş gibi düşünüyorum. Zaten savunmalar falan bayağı düşüktü. BB13'tü ama yani pek BB13 gibi değildi. Savunmaları bayağı geri kalmış. Ondan dolayı pek problem çıkarmadı bize. Dediğim gibi yani elektro saldırıları yapmamın sebebi aslında yeni geçtim ve elektroyu bastım sadece şu an BB12'de. Bir de benim eskiden yaptığım hatalardan dolayı şu an birazcık da problem yaşıyorum. Mesela araştırmam bayağı geride. Eskiden çok büyük hatalar yaptım hesabı ilk açtığımda. Oyunu pek bilmediğim zaman. Ondan dolayı bu haldeyim. Şöyle bakalım sezon bilgilerine. Kaçıncıyız? Dördüncüyüz. Yani anca artık ligde kalabiliriz. Ben aslında lig atlamayı düşünüyordum ama maalesef diğer videolarda dediğim gibi Artık. Şuradan atlatma ve şey basacağım. Sinsi Goblin basalım. Şöyle. Bunlar da bağış için basıyorum büyücüleri. Zaten cadı artı büyücü atıyorum. Evet, şimdi diğer hesabıma geçip hemen geliyorum. Evet dostlar, geldim. Burada 5 inşaatçı boştan. Bakalım bir şeyler verebileceğiz mi? Bakalım baskın madalyası var mı? Baskın madalyası da yok. İnşaatçılar büyük ihtimalle boşta kalacak ama elimden bir şey gelmiyor şu anlık. Bakalım 20'yiz. 30'a saldırmışlar. Şurada 24 var. Hiç yıldız alınmayan. Burası bizi bayağı zorlar. Klan kalesi de dolu. Yani elektro vardır büyük ihtimalle klan kalesinde. Bilemedim. Burayı şu an saldırırsak büyük ihtimalle üçlemeden çıkarız. Buraya saldırısını yapmasak da olur aslında. Şu 29'a bakalım. 29'u deneyeceğim. 2 yıldız alırsam veya 1 yıldız. Ay 3 yıldız güzel olur. Bakalım. Tamam. Çarpmamız zaten 4 tanesi birine gidiyor. Bir tane çarpma aslında boşa gitmiş oluyor ama bakalım. Kaya balonu falan da alamıyoruz. Sıkıntı. Ya, şansımı deneyeceğim. Aldık veya alamadık. Önemli değil. Zaten her türlü savaş gidiyor yani. Şuradan bir tane dondurma alalım. Belki iş yapar. Girelim. Yani aldık veya alamadık problem değil. Canımız sağ olsun diyelim. Saldır diyelim. Aynen. Klan kalesi büyük ihtimalle doluydu. Baktım mı hatırlamıyorum da. Şuradan önce şunu alalım. Sonra da şunu alalım. Sonra şu patlatıcının olduğunu alsaydık daha mantıklıydı. Neyse. Şöyle patlatıcının olduğu taraftan saldıralım. Hiç farklı yere gitmeye gerek bile yok. Şurada şunu atalım. Şu kenarları temizlemesi için şu birlikleri atalım. Tamam, bu şekilde bakalım sonuç nasıl olacak. Yani Klan Kalesi'nin dediğim gibi elektro çıktı veya ejder bekliyordum zaten. Elektro biraz sıkıntı olacak. Patlatıcı daha ölmedi. Bilmiyorum ya. Yani çok iç açıcı görünmüyor aslında şu an yaptığım savaş. 2 yıldız alırsam okey. Ama 2 yıldız alabileceğim mi? O da ayrı bir şey. Patlayıcı savunma kaldı. Hava savunması. O bize problem çıkartacak. Özelliğine basalım şunun, hiç beklemeyelim. Orayı hızlı aslında. Şuraya da şuna da basalım. Dediğim gibi yani çok yapacağım bir şey yok. Çünkü adam da hani güçlüydü. Ondan dolayı aslında patlatıcının biraz tersinden saldırsa belki alırdık veya o patlatıcıyı da alsaydık. Sağlık olsun diyelim, yani önemli değil.
İlla üçeceğiz ya. Bu savaşta böyle olmuş olsun. Tamam yani pek de önemi yok. Zaten diğer arkadaşlar tek yıldızda kalmış. Tamam, şimdi ordumuzu basalım. Şimdi inşaatları doldurabileceğim kadar doldurayım. Dolduramadıklarım da artık kalsın. Şöyle ucuz, en ucuzlarında mesela 600 bine dev bomba falan var. Bunlara basalım. Bunlar da bizim yani. Bunlar da her türlü basacağız. Ondan problem değil. Şöyle 800K'ya falan da var. İksirle ilgili var. İksirle ilgili bir şeyimiz yok. Şöyle okçu kulesi falan basalım bunları. Unutmazsam girer bunları bir daha basarım. Şuradan toplayıcı falan basalım. Çok geçiştirmeli falan bastım da baskın savaşlarından gelen baskın madalyayla yine her türlü bu hesapları canlandırırım. Neyse şimdi diğer hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet dostlar, geldim. Burada da bir havuz alması bitmiş. Araştırma da boşa düşmüş. Araştırmada ne basabiliriz? Şu an bir şey basamıyoruz. O zaman hemen şu klan kalesini toplayalım. Bakalım ne basabiliriz? Dondurma var aslında. Zehir var. Binici var. Madenci olabilir. Dondurma basmak mantıklı mı? Yani kullandığım bir şey değil ama zehir olabilir. Şu an kararsız kaldım. Sinsi Goblin için aslında bunu hazır tutabilirim. Ya da bombacıyı bilemedim. Çok da düşünmeyelim. Şöyle dondurma diyelim ya. Dondurma içinden geldim. Bakalım. İnşallah onu verdik de basacak bir şeyimiz tamam kalıyor zaten. Sorun yok. Tamam. Şimdi burada da bir ejder saldırısı yapacağım. Şöyle önce hangi köy olduğuna bir bakalım. Ben kaçıncı sıradayım? 22'deyim. 22'ye bakalım. Bura biraz yani bize bir zorlayabilir. Çünkü cehennemleri teklide. Teklide cehennem olmayan bir köy olursa bizim için çok iyi olur. Ama teklide ise yapacak bir şey yok. Şunlara bakalım. 21'e bir bakalım. 22'deydi. Belki 21'deki teklide değil, çokludadır. Mesela burası olabilir. Zorlayıcı ama ya zaten 3 tanesi bir havası olmasını alıyor. Bir tane daha alsak çarpım. Şöyle güzel bir tane kalıyor. Onu da bir şekilde kaya balonu falan filan o şekilde alırız büyük ihtimalle. Öyle tahmin ediyorum veya. Tamam, çarpma, elektro, bir de kaya balonu yoksa yine tomruk atar almayı. Aynen tomruk atar alalım. İş yapar. Şuradan bir tane savunma basalım. Uygunundan 1 milyon okçu kulesi. Aynen. Şuradan basım adresini toplayalım. Şimdi savaşalım. Daha çok uzatmadan. 21 mi demiştik? Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen 21. Buraya saldıralım hiç düşünmeden. Klan kalesi yine dolu biliyorum. Şuradan şunu kaçırmadan hemen alalım. Aa.
Bu kötü oldu işte. 4 tane ölüyormuş. Savunma bu bayağı problem çıkartacak bize. Yo tamam ya, hesapladım gibi ben aslında niye şaşırdıysam. Doğru bu şekilde aslında olması gereken buydu. Şuradan şunu atalım. Şöyle aslında erken attım. Birlikler bayağı hasar yiyebilir. O tomruk atar. Neyse savunmaya aslında yeter ya. Başka bir şey pek de bir şey istemiyorum ondan. Şöyle bakalım kenara. Tamam. Şurayı büyücüler temizlesin. Okçularla beraber. Geri kalanın önemi yok zaten. Tomruk atar patlamış. Aslında birazcık daha içeri girebilse çok iyi olurdu bizim için. Bakalım. Zaten savaşı kaybedeceğimiz için savaşlar yenilsek de yenilmesek de çok şey yapmıyorum yani, problem çıkartmıyor bize. Zaten her türlü savaş kaybettik artık. Önümüzdeki savaşlara bakalım. Zaten diğer savaşlarımız güzel geçti yani. İki savaşta tik attık. İlk günün savaşı birazcık kötü geçti. Zorlu rakiplerdi. Onun harici problem yoktu yani. Ama diğer lige yani daha iyi bir ekiple girmek isterim. Yani isterim. Konuşamadım. Savaşmayı bilen insanlarla. Güzel olur şahsen benim için de. 15-15 başlatmayı düşünüyorum. Yani çok kalabalık olmazsa klan 15-15 olur. Klan oyunları falan var. Onları da maxlamak istiyorum. Yani klana gelmek isteyen varsa gelebilir. Yorumlarda yazsın gelmek isteyen. Ben klan kodunu bırakırım. O şekilde. Buradan da sanırım aynen 3 yıldız gelmeyecek. Çünkü belediye çok ortada. Yani hiç beklemeye bile gerek yok. Çok zor bir ihtimal. Tamam. Bayağı kötü savaş yaptık yani. Şimdiden kusura bakmayın, helal edin. Neyse diğer hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet dostlar geldim. Burada da yine ejder saldırısı. Yani videolar sıkıcı oluyorsa kusura bakmayın. Çünkü bu hesaplarda anca ejder saldırısı oluyor. Buraya saldıralım. Zaten 3 tanesi bir savunmaya alabilsek. Bir tane daha alsam tüm savunmalar gidiyor. Ama işte cehennem kuleleri tek. Onun için şu yukarıdan bir şey gönderebilirim. Dediğim gibi yine tomruk atar. Güzel olur. Bak yine iyi taktik. Şuradan şunu çıkartalım. Bir tane tomruk atar. Şu tomruk atar da bir düzgün kullanamadım ya. Problem bende mi? Yoksa tomruk atarda mı anlamadım. Çok iş yaptıramıyorum. Büyük ihtimal erken attığımdan da yani kaynaklanıyor. Ona biraz daha dikkatli oynayacağım. Dikkat edeceğim. Şuradan şunu alalım.
Şunu alalım. Neyse şey de ölmüş oldu. Büyük koruyucunun halteri. Bizim için bayağı iyi oldu. Buradan şunları atalım. Şöyle temizleyelim. Şurayı daraltalım alanı. Şu şekilde ejderlerimizi salalım. Yine çok dağıldılar ama şuradan atsam sanırım oluyor. Çok uzaktan geliyor ama bayağı iş yapacak. Aa, şey atmayı unuttum. Yanlış kaçırdım ama problem olmaz sanırım ya. Şöyle işte tam şeye girdiği zaman basalım, cehennem kulesi alanına girdi. Evet. Bir tane daha atarsa tomruk atar, çok iyi olacak. Evet, tamamdır. Bir dondurma kaldı. Bunu güzel bir şekilde kullanalım. Şöyle. Ejder'e destek attım. Aslında oraya atmasam daha mantıklı olabilirdi. Ha tamam, neyse. Cehennem kulesini almış olduk bari. Yine ejderler bayağı dağıldı. Ama şu şeydeki ortadaki elektro belediye her türlü alır gibi ya. Bakalım döndü ama yani yüksek level elektro olduğu için o belediyeyi her türlü indirirler. Belki burası üçlenir bile. Yani o derece diyorum. Yukarıdaki iki sayı da gitti. Daha bir şey kalmadı zaten köydeki. Burası büyük ihtimalle üçlendi ya. Aynen. Üçlenmesi bizim için de çok iyi oldu. O da gitti. Zaten bir ok, iki okçu kulesi, bir tane de büyücü kulesi kaldı havaya vurabilir. Yani şey çıkmadığı sürece güdümlü, yüksek level güdümlü. Onun harici pek problem çıkacağını düşünmüyorum. Evet, güdümlü çıktı ama sorun yok. Hava balonu çıktı ama sorun yok. Bir tane güdümlü çıktı. Neyse. Patlama efekti bile okçu kulesini indirmiş oldu. Elektro güzel bir birlik ya. Şimdi daha yüksek ileriki levellerde daha iyi oluyor. Tabii daha ileriki levellerde farklı çeşitler geliyor. Farklı çeşit saldırı türleri. Aslında bizde de vardı, ben kullanmıyorum. Mesela cadı golem oluyor, hibrit oluyor. Bu tür saldırılar aslında yapmak istiyorum ama işte benim askerler izin vermiyor. Ana hesabımın askerleri çok düşük. Belki güçlendirmek isteğiyle aslında yapılabilir ama bilmiyorum. Nedense yapmıyorum. Ben daha çok hava saldırılarını seviyorum bu şekilde. Şöyle neye basalım? Büyücü kulesi basalım bir tane. Çok düşük. Yani bunlar her türlü basacak zaten. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Yani Klan Kasım 2022 4. günün savaşlarında bitirmiş olduk. Bence eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.